Yok sevmeseydim keşke. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah.
Trapler açılır, dikkatli oyna. Geldim.
Bu oldu.
Ne oluyor lan? Ge- Gerizekalı. Ne oluyor?
Aa, elmas çaldım lan. Ananı sikeyim, elmas var bende. Dur ben.
Var diyorum, yaptığın işe bak. Gerizekalı.
O ses ne oğlum?
Oh. Wow.
Oh, this is insane.
Wow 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 wow.
Wow.
Sen loop'a gir. Oh.
Oh.
Oh, this is what I wanna see.
Tamam, benim gen'i yapman lazım yoksa. Kitlemedi onu. Okay.
<clears throat> Anyways. Ananı uç orospu evlat. Öyle bir oynamışım ki.
Ha?
Ananı sikeyim.
Mustafa Korkut, Necati Korkut, Mustafa.
A- Havalandı.
<laughs>
<laughs>
Nece koş, Nece koş koş koş. Ya ne?
Hadi
Dal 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 dal.
Onu <laughs> altıma sıçtı orospu.
Var, ben gördüm kan. Araba var ileride. Ha, bir de bomba varmış.
Ananı sikeyim, patlıyor şimdi. Ben sana su veremem.
<laughs>
Amına patladı.
İyi gel vereyim, sus.
Tamam.
Ananı sikeyim.
Araba aldım ama değil mi?
Bu nasıl bir map? Aman Allah'ım. Ne oluyor?
Tamam sen tutun, ben karşıya geçerim olmadı.
Tutundum.
Ya senin tutunacağın yere sikeyim dur.
Tutunma bitiyor. Bir yere tutun, bir yere tutun. Bir yere tutun, tutun, bir yere tutun, bir yere tut.
<laughs> Dur.
Ha, tutundu iyi. Tamam biz yapacağız. Sakin, sakin ol şimdi. Ben iyi bir yer ayarlayacağım. Tutundum. Tamam, tamam. Sakin, sakin, sakin.
Tamam ben kaldıracağım kaldıracağım dur dur.
Kaldır, kaldır. De sakin, sakin. Gitme oraya. <gasps>
Gideyim.
Tuttum, tuttum.
Şuraya geçelim dur dur. İşte bu.
Aman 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 aman. Aman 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 aman. Tut, tut. Ver eli ver eli. Maşallah senin elde pergel gibi ha.